Artisan Podcast.
Ben Levent Kurnaz.
Ben Erhan Aksoylu.
Bu podcast'ta bilimden politikaya, kültürden dedikoduya, çevre, iklim ve enerji konularını masaya yatıracağız.
Sevgili dinleyicilerimiz merhaba herkese. Biz Kürek Çekelim De podcast serimizin on altıncısıyla karşınızdayız.
Merhabalar.
on altı bölüm oldu Kurnaz'ım, ne diyorsun?
Yani daha sık yapsak keşke ama ikimiz de vakit bulamıyoruz.
Evet, yani vakit buldukça belki frekansı yükseltebiliriz. O aklımızda olsun.
Ben bir de bir şey söylemek istiyorum. Şimdi böyle biz konuşurken ya iki tane adam oturmuşlar karınlarını, göbeklerini kaşıya kaşıya muhabbet ediyorlar diye anlaşılabiliyor bu konuşmalar. Biz yaklaşık şu andan bir saat önce toplandık. Bir saattir yani öyle bir konu değişikliği oldu ki şunu mu konuşalım, bunu mu konuşalım? Başladığımız yerle en son konuşmaya karar verdiğimiz şey arasında bir saat geçti ve tamamen farklı bir şey konuşuyor olduk. Dolayısıyla esas vakti biz ne konuşalım, nasıl konuşalıma ayırıyoruz.
Bizim aslında o proses her bölüm için geçerli. Her bölümü aslında değiştirip duruyoruz. Ama mesela ana konu olarak geçen podcast'te on beşincide biz dedik ki biraz güncel konulara doğru eğilelim. Bu on altıncı podcast'te de güncel konular <laughs> maşallah bayağı bol. En günceli İspanya'daki elektrik ama bundan önce bir şey söylemek istiyorum ben. Burcu Selen Çağlayan hocamız, bizim ortağımız, burada yok ama sevgiyle söz ederim kendisinden. Biz Levent Kurnaz, Erhan Aksoylu, Burcu Selen Çağlayan üçümüzün bir şirketi var. Danışmanlık, mühendislik vesaire. Bir senedir faaliyette. Bu bizim birinci yıl dönümümüzmüş. Burcu bana da söyledi, sabah Kurnaz'a da söyledi. Bakalım işte orada da devam ediyoruz. Mutluyuz. Ne diyorsun Kurnaz'ım?
Evet, mutlu günümüz.
Mutlu günümüz diyelim.
Ya en azından batmadan, korkunç bir para <laughs> kaybetmeden, milyoner de olmadan birinci senemizi geçirdik.
Evet, evet.
İyi vakit geçiriyoruz.
Bence eğlenceli. Bakalım, hep potansiyellerimiz var. Kinetiğe çevirmede çok becerikli değiliz ama o da olacak inşallah. Çünkü Türkiye'de bu işin <laughs> ne kadar ciddi ve önemli olduğunun anlaşılmasından biraz bağlantılı. Bakalım, biz keyif alıyoruz. Devam edeceğiz. Şimdi güncel demişken tabii İspanya'daki ve Iberik Peninsula, biraz da İber Yarımadası, biraz da Fransa'nın güney tarafında, Fransa çok etkilenmedi ama bir elektrik kesintisi oldu. Perişan oldular. Burada neler oluyor Kurnaz'ım?
Şimdi yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü öğlen saatlerinde, İspanya'daki öğlen saatlerinde birden piyasaya sunulan, yani tüketime sunulan elektrik on sekiz gigawatttan yaklaşık beş gigawata düştü ve hani bunun grafiğini de paylaşırız sizle, bir görseniz hani bir anda sistem çöktü. Şimdi bu sistem çöküşüne baktığımız zaman komplo teoristleri çok rahat bir şekilde diyorlar ki arkadaş yani bir hacker girmiş dağıtmış sistemi.
<laughs> Ya olabilir tabii de. Biz normal şekilde, hani en basit şekilde açıklanabilirliği de var bunun. Onun olasılığı bize göre daha yüksek. Biraz ondan söz edeceğiz.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim önce. Hani tamamen bu işin felsefesine girelim. Ben bir ders veriyorum. Bilim tarihi, felsefe tarihi benzeri ve bundaki çok önemli karakterlerden bir tanesi William of Ockham diye bir adam. William of Ockham, Ockham'lı William diyor ki bir olayı anlatmak için kullanacağınız en basit açıklama esasında en doğru olandır. Eklediğiniz her katman buna açıklamayı esasında zayıflatır. Yani şimdi işte bir tane hacker girmiş, şunu yapmış, bunu yapmış dansa sistemin kötülüğü ve insanların salaklığı çok daha basit bir açıklama. Yani başka bir özel birilerine bir kötülük yapmalarına gerek yok. Sistem kötü ve biz salağız. Bu kadar basit. Bu ikisini birleştirdiğinizde açıklayabiliyorsanız olan biteni mutlaka öyledir bana göre. Ha bu tabii kötü niyetli kimse yok anlamına gelmiyor.
Tabii kötü niyetli de olabilir de şimdi iki bin yirmi dört yılında İspanya'ya odaklanalım. Çünkü İspanya bunun merkezi, bu problemin. İspanya'da iki bin yirmi dört yılı itibarıyla yaklaşık olarak elektrik üretiminin yüzde elli altısı yenilenebilir kaynaklardan gelmiş. Şimdi bu yenilenebilir kaynaklardan gelen yüzde elli altı da kendi arasında bölündüğünde bunun yüzde doksanı güneş ve rüzgardan geliyor. Yani bu renewable kaynaklı elektrik üretiminin yaklaşık yüzde kırk beşi güneş fotovoltaik sellerden geliyor, yüzde kırk beşi wind'den geliyor. Dolayısıyla bunlar da akış limitli. Yani güneş varsa üretim var, güneş yoksa üretim yok. Rüzgar varsa üretim var, rüzgar yoksa üretim yok tipinde kaynaklar. Ve o gün ne olmuş Kurnaz?
Ya o gün esasında bu oranlar çok çok daha kötü. Yani neredeyse o noktada üretilen, yani tam olayın olduğu kaç diyor burada, on iki otuz yerel saatle enerjinin yüzde altmışı güneşten geliyor. Ve belki yüzde sekiz, yüzde on gibi bir kısmı rüzgardan geliyor. Şimdi burada birazcık elektriği de anlatmakta fayda var.
O zaman yüzde elli altı ortalama o gün yüzde seksene kadar çıkmış olması lazım.
Yüzde yetmiş olayın olduğu anda
Ama bir de hydropower var.
yüzde on mutlaka.
Güneş artı rüzgar artı hydropower, yani hidroelektrik enerji.
Bunlar yetmiş civarı.
Evet, toplamı yetmiş civarı.
Tamam. Korkunç bir şey.
Burada çok temel bir tane olay var. Bütün bu şebekeler bir kere akıllı olmak zorunda. Yani Türkiye'de de bu problem var, Almanya'da da var, İspanya'da da var, Fransa'da da var. Biz korkunç miktarda enerji üretimine para yatırıyoruz. Daha fazla enerji üretelim, daha fazla enerji üretelim. Yalnız bizim esasında bu interkonekte sistem dediğimiz grid, yani altyapı, buna para yatırmamız lazım.
Grid. Evet.
Çünkü şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben hani kendi çalışma alanımız çok basit bir konu olduğu için söylüyorum. YEKA kapsamında Karaman'da bir dev güneş tarlası kuruldu. Ama bu güneş tarlasının tamamı bitişik nizam. Bu ne anlama geliyor? Bir tane bulut bunların üstünden geçti mi, bunların tamamının üretimi yüzde otuz, yüzde kırk düştü. Böyle bir problem var. Yani siz onları aynı yerde bütün elmalarınızı aynı sepete koyacağınıza birbirinden işte on kilometre, yirmi kilometre, elli kilometre uzaklıktaki bölgelerde bunları dağıtacak olsanız herhangi bir sorun çıktığında bu sistemin çökmesini zorlaştırırsınız. Bu sistem niye çöküyor? Çünkü böyle büyük tarlalardan, güneş enerjisi tarlalarından bir tanesinde en ufak bir arıza olduğunda voltaj oynuyor sistemdeki. Ve bu biliyorsunuz elli hertz alternatif akım. Oradaki frekans oynadığı zaman bütün üreticiler zarar görmemek için otomatik olarak kendilerini sistemden düşürüyorlar. Yani sisteme elektrik vermiyor. Yani bir tanesinde, büyüklerden bir tanesi en ufak bir arıza olacak olsa sistemin geri kalanı anında kendisini kapatıyor. Özellikle güneş enerjisi.
Burada şey de var tabii, ona da geliriz biraz konuşma ilerledikçe. Burada üretim miktarının mutlak ve mutlak tüketim miktarının üstünde olması lazım. Üretim miktarı tüketim miktarının rahatlıkla üstünde değilse bu voltaj oynama hikayesi ortaya çıkıyor. Bunu engellemek için taban yük denen bir olay var.
Baz yük, taban yük.
Baz yük, taban yük, çünkü bunu base load İngilizcesi. Base load'u sürekli kaynaklardan elde edilmesinin gereği hep vurgulanır. Yani bu elektrik yüz bir. Base load'un sürekli kaynaktan olacak. Dediğimiz gibi güneş ve Rüzgara gittiğiniz zaman sizin kaynaklarınız süreksiz. Sürekli kaynak ne oluyor? Biz sevdiğimizden değil ama termal enerji, kömür bazlı, doğal gaz bazlı santraller sürekli olarak elektrik üretirler. Bunların base load'u karşılar şekilde durması lazım. Bu tabii A şıkkı ama eğer sizin sisteminiz zeki ise, smart grid denen sistem ve o teknoloji yerleşmişse burada enerjinin depolanmasını da ya da depolanan enerjinin kullanımını da kolaylaştıran ve bunu sağlayan, fazla elektrik üretildiğinde şebekeye distributed energy production gibi sistemler de var. Mesela bir ünite, ev diyelim. Ev kendi elektriğini üretiyor, fazlasını grid'e satıyor. Ya da ihtiyacı olduğu zaman gridden elektrik çekiyor. Dolayısıyla çift yönlü olması lazım sayaçların ve bu sayaçların bütün hepsinin ana bir sisteme bağlı olması lazım ve bu sistemin güvenilirliğini sağlayacak şekilde enerji depolayan, yani depolanmış enerji. Dolayısıyla mesela solar, güneş enerjisi çok üretildiği zaman bunu depolayabilecek batarya sistemleri ya da başka bir şey, mesela ne bileyim ben hidrojen, fazlasıyla hidrojeni üretip hidrojeni saklamak, ihtiyaç olduğunda hidrojenden elektrik üretmek gibi sistemlerin de olduğu gibi elektrik şebekesine bir ülkenin bağlı olması lazım. Eğer siz renewable enerjiye yöneleceksiniz.
Biz bunu Boğaziçi Üniversitesi'nin Kilyos kampüsünde yapıyoruz.
Aynen.
Şimdi bakın, yalnız ben Erhan Hoca'nın dediğini bir defa daha tekrar edeyim. İki tane ihtimal var elimizde.
Tabii ki.
Bu iki ihtimalden bir tanesi baz yükü nükleerden, kömürden ya da doğalgazdan sağlamak. Ha, Çin gibi dev hidroelektrik santralleriniz var falan, onları da kattık tamam, ama bunlardan sağlamak. Bunu yapabiliyorsanız ne ala.
Ne ala.
Ama diyorsanız ki ben nükleeri de istemiyorum, kömürü de istemiyorum, doğalgazı da istemiyorum. O zaman yenilenebilire gideceksiniz. Yenilenebilire gidiyorsanız da sizin şebekenizin akıllı olması gerekiyor. Yani eski baz yükte kullandığınız şebekeyi bu işte kullanamazsınız.
O ona yetmiyor. Yani şebekenin güvenilirliğini sağlamıyor. Siz ne kadar sürdürülebilir enerjiye yönelmek istiyorsanız şebekeye o kadar yatırım yapmanız gerekiyor. Normal şartlar altında ve şebekenin de optimal çalışmasını sağlayacak aslında yetkinlikte elemanlara da ihtiyaç var. Elemandan da, yani o şebekedeki akışı yöneten kişilerin de çok yetkin olması lazım. Yani her zaman <laughs> böyle artificial intelligence falan çalışmıyor. Orada insan yetkinliğinin de önemli olduğunu ben şahsen söyleyebilirim. Ne diyorsun Kurnaz'ım?
Şimdi İspanya'da ne oldu? İspanya'da dediğimiz gibi,
Çok büyük ihtimalle diyelim.
yani tabii biri gelip sistemle oynamış olabilir mi? Oynamış olabilir. Onu hiçbir zaman dışarı atmıyoruz. Ama çok daha muhtemel olan büyük güneş üreticilerinden bir tanesinde bir arıza oldu. Kapattı kendisini. O kapattığı anda sistemdeki geri kalan bütün küçük üreticiler kendilerini korumak üzere sistemden düştüler.
Burada korumayı da şuna bağlıyorum ben. Büyük üretici çıktığı anda toplam üretilen elektrik tüketimi karşılamamaya başlaması durumu hasıl oluyor ve voltaj aşağıya iniyor. O nedenle kapatıyorlar hepsini. Öyle değil mi?
Evet.
Frekansı tutturamıyor çünkü.
Aynen.
Nasıl yapsın? Ve bu sistemler bir defa kapandığı zaman bunları ayağa kaldırmak da çok zor değil mi Kurnaz?
Bunları tek tek açmaları gerekiyor. Yani bu enterkonekte dediğimiz sisteme bütün bu güneş santrallerini tek tek bağlamaları gerekiyor.
Aynen.
Ve tabii o tek tek bağlamak da oldukça vakit alıyor. Herhangi bir hata olmaması gerekiyor. İspanya'da olan bu. Yani adamların birkaç gününü aldı eski hayatlarına geri dönüyor olmak. Şimdi bu bize neye getirdi? İspanyollar ne öğrendiler? İspanyollar bir, mum ışığında yemek yemeyi öğrendiler.
Romantik aslında. Güzel. Barcelona falan iyi olabilir.
Evet, onda bir sakıncası yok ama iki, pilli radyo kullanmayı öğrendiler. Şimdi biz kendi hayatımız açısından biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir deprem yaşadık İstanbul'da ve herkesin arka taraftaki düşüncesi ne yapacağız? Ya bir kere çok kesin bu cep telefonu denen şeylerden birazcık hayatımızı uzak tutmamızda fayda var. Çünkü cep telefonu şarjı olmadığı zaman saatin kaç olduğunu bilmiyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Nereden nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bunlar çok büyük riskler getiriyor sistem içerisinde. Şahsi riskler.
Çok basit bir şey söyleyeyim. Benim ezberimde tuttuğum telefon numarası sayısı üç. O kadar.
Benim üç müdür? Yok, benimki üçün altında.
Yani tutmuyoruz. Çünkü gerek duymuyoruz ve bu çok tehlikeli bir şey.
Ha yok, ofis numaramı biliyorum.
Ha evet evet.
Kendi numaramı biliyorum.
on olabilir. on olabilir. on olabilir.
Eşimin numarasını biliyorum ama orada kalırım.
Evet.
O kadar yani daha ilerisini bilmiyorum.
Evet. Bu çok ilginç bir şey.
Şimdi dolayısıyla bakın hayatımız gittikçe yani elektrikleşme, elektrik sisteminin gelişmesi, pek çok şeyi elektrikle çalıştırıyor olmamız kötü bir fikir değil. Ama her şeyimizi ona güvenerek ve hatta yakın zamanda biliyorsunuz yapay zekaya güvenerek yürütmeye başladığımız anda elektrik kesilecek olursa başımız çok büyük belaya giriyor.
Evet.
Ve yavaş yavaş insanlar bunun farkına varmaya başlıyorlar ya da en azından akıllı insanlar bunun farkına varmaya başlıyor. Dolayısıyla bu olayın farkına varmaya başlayan grup Avrupa'da özellikle şarj şansı düşebilecek elektrikli araçlardan uzak durmaya başlıyor.
Sadece bunun tehlikesinden de değil aslında. Yani o electric vehicle, E V dediğimiz taşıtlardan, özellikle binek taşıtlardan Avrupa'da özellikle bir uzaklaşma görüyoruz. Şimdi bakıldığı zaman Tesla'nın Avrupa satışları yüzde kırk kırk beş arası bir düşüş gösterdi. Bunu tabii Avrupalıların Elon Musk'tan haz etmemesi, onun çıkışlarına hatta siyasetine müdahale etmesine tabiri caizse gıcık olmalarıyla da açıklayabilirsin ama bu çok basit bir açıklama olur. Çünkü Avrupalı büyük araba üreticilerinin de yavaş yavaş elektrikten uzaklaşmaya başladığını görüyoruz. Yani full electric vehicle'dan hibrite doğru dönüş gösteriyorlar. Elektrikle bir bağ kalsın isteyenler ama başka teknolojilere doğru yöneliyorlar. Bizim Kurnaz'dan zaten bugün için yaptığımız planda biraz da o var. Bu elektrik vehicle'larla ilgili olarak, full elektrikli taşıtlarla ilgili olarak benim çok önceden bir tane postum vardı. LinkedIn'de bakabilirsiniz. Orada bir tane Çekmeköy'de oturan bir doktor, benim fen lisesinden bir dostum Mustafa Şevki Hekim, adını da söyleyeyim. Onun hastaneye gidiş dönüşüne göre bir hesap yapmıştım. Şimdi oradaki hesap bu elektrik vehicle'ın aslında emisyonunun, sadece kullanım emisyonunun düşük olmadığını gösteriyor. Bu arada Mustafa'nın bizim internal combustion engine var yani. Benzinli arabası var. Elektrikli değil. O elektrikli olsa diye ben yapmıştım. Şimdi bir bizim detaylı çalışmalarımız var grubumuzda. Ülkelerin elektrik üretimlerinde kullandıkları enerji premix, yani elektriği hangi kaynaklardan ürettiklerine bağlı olarak elektrik vehicle'ların emisyonları değişiyor. Yani Fransa'da elektrik vehicle kullandığınız zaman kullanım emisyonu tabii ki Türkiye'deki kullanım emisyonunun çok altında kalıyor. Çünkü Fransa'nın enerji premixinde yüzde yetmiş gibi, Kurnaz yanılıyor muyum, nükleer var.
Evet, evet kesinlikle.
Oradan bir emisyon çıkmıyor. Çünkü arabayı şarj ettiğiniz zaman şarjda kullandığınız elektriğin hangi kaynaklardan üretildiği ve bu üretim sırasında çıkan emisyon aslında arabanın emisyonu haline geliyor. Fakat elektrik vehicle'dan çıkan emisyon aslında bununla da sınırlı değil. Bizim geçen gün ben oturdum bir akşam, ya merak ettim ortalama olarak yapayım şu işi diye. Baktığım zaman electric vehicle'ın üretim sürecinde ham maddelerden başlayarak bizim cradle to grave dediğimiz, Kurnaz nasıl çevirelim?
Beşikten mezara.
Beşikten <laughs> mezara emisyonları hesapladığımız zaman electric vehicle'daki zaten emisyon, bir de orada bambaşka bir nokta daha var. Bu electric vehicle'ı eğer belli bir süre, mesela yüz elli bin kilometre eğer kullanacaksanız, arada bir yerde beşinci senede falan senede on beş bin kilometre kullanın. beşinci senede, altıncı senede bataryaları da değiştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla oradan da bir emisyon değeri eklediğiniz zaman electric vehicle internal combustion engine'den daha kötü hale geliyor emisyon açısından. Bunları Kurnaz'ım burada keselim aslında ve istersen şöyle diyelim, gelecek hafta Avrupa Electric Vehicle'dan dönüyor. Niye dönüyor? Bu sırada Çin ne yapıyor? Çin'de bir teknoloji değişimi haberi var. Ondan sonra da hocalar siz electric vehicle kötü kötü gibi konuşuyorsunuz. Sizin alternatif görüşünüz ne geleceğe yönelik olarak? O zaman da biraz hidrojenden söz edelim. Bu önümüzdeki bir podcast, iki podcast, üç podcast gidebilir aslında. Kurnaz'ım ne diyorsun?
Tamamdır hocam.
Hidrojeni seviyor muyuz Kurnaz'ım?
Hidrojeni seviyoruz. Boğaziçi'nde de elimizden geleni yapıyoruz hidrojen için.
Evet.
Dediğim gibi yani yeşil hidrojen üretiminin gerçekten yeşil hidrojen bildiğim kadarıyla sadece Boğaziçi Üniversitesi'nin Kilyos kampüsünde yapılıyor.
Ve miktarı da şu anda çok düşük. Yani öyle uçuk sayılara bakmamak lazım. Ben geçen şeye de baktım. Mesela işte karbondioksit tutalım da değeri olan ürünlere çevirelim noktasındaki dünyadaki yapılan yatırımlar ve şu an devrede olan yatırımların listesi yani hiç düşünüldüğü gibi değil. O kadar çok konuşuluyor ki sen zannediyorsun ki her tarafta çalışıyor bu oluyor. Hayır, çok az yatırım. Çok az devreye alınmış yatırım var.
E, ihtiyaç çok ki. Yani ne kadar gazoz içebiliriz?
<laughs> Ama ama mesela işte metanol üretimine eğer yönlendirebilirsen başka değerli hidrokarbonlara ne bileyim ben
Hocam metanol niye kıymetli?
e onların bütün yakıt olarak da kullanabilirsin ham madde olarak.
Şimdi yakıt diyorsun. Yaktığın zaman gene karbondioksit çıkıyor.
Evet, Kurnaz'la burada hiç anlaşamıyoruz. Onun için yani takip edecek podcastlerde bizim tartışmalarımızı da görebilirsiniz. Neşeli olacak.
Elbette, elbette.
Peki.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Tekrardan bizim Özge'mize teşekkür ederim. Artisan Podcast yaşam bilimli seslerimizi kulaklarınıza layık hale getirecek. Benim yeğen çalışıyor mu yaşamla? Başladı mı?
Ya valla bildiğim kadarıyla öyle. Bana ikide bir gelip baba sen kendininkini niye kaydetmiyorsun diyor. Ben kendi podcast'ımı epey zamandır <laughs> unutmuşum.
Tamam. Artık evde Artisan'ın bir ajanı var demek.
Ajan var evet. İkide bir niye yapmıyorsun diyen bir ajanımız var.
Ajan var. Peki. Herkese sevgiler sunuyoruz. Beğenmeniz dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Ben Levent Kurnaz.
Ben Erhan Aksoylu.
Bu podcast'ta bilimden politikaya, kültürden dedikoduya, çevre, iklim ve enerji konularını masaya yatıracağız.
Artisan Podcast.